Götü kalktı Serhat veledi. Götü çok kalktı. Ben seni şu an almaya çalışıyorum yayına ama alamıyorum. Pınar. Şu an yayına gelemiyorsun. Şu an yayına kimseyi alamıyorum. Kimseyi bloklayamıyorum. Çünkü yapıldım. Benim Ahmet orospu çocuğu. Ha, senin ananı sikerim, babanı da sikerim. Lütfen düzgün konuş. Pezevenk. Ama telefondan gireceğim ve şu pezevenkleri bloklayacağım. Pezevenk sürüsü. Gay senin babandır orospu çocuğu. Ananı sikerken bile zorlanmış çünkü o erkekleri sikmeyi daha çok seviyormuş. Tamam. Ha, güzel. Yayın düzelmeye başlamadı ama. Şu an ben ederim çünkü bunun gibi pezevenkler yayına geliyor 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 geliyor. Bıktım. Ya bıktım ya, neden bıktırdılar artık yani. Pınar San yayını aldım ben seni şimdi. Annemler gelecek diyorsun da hayır, neden annem gelsin ne olacak? Merhaba. Annen gelsin ne olacak?
Senin o ananı bacını sikerim.
Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Piç evladını sikeyim senin.
Orospu çocuğu. Senin ananı bacını soyunu sopanı gelmişini
Evet. Şu an bak dedim ben tahmin etmiştim şu an. Ya bu ne ya? Yok artık. Pınar aslında bir sapıkmış. Bilmiyorum, ben kızlara güven olmaz diyor. Bazı kızlara. Gizem gibi kızlara güven olur ama bunun gibi orospu çocuklarına asla güven olmaz. Peki. Serhat, ben senin ananı hoplu topluta değil zıpladı zıpladı sikerim. Ama benden küçük Serhat konuşuyor. Evet, hayır, hoşuma gitmedi tabii ki de. Çünkü Orospu çocukları geliyor yerine mal mal şeylerini gösteriyor. Hayır sen şeyini göster ne olacak? Ya sen herkes şeyini göster ne olacak yani? Sanki ben engellemeyeceğim. Sanki ben bloklamayacağım onu. Yapsın yani, bloklayacağım illa. Sonra ben bunu bloklarsam yayını kapanır. Biraz daha zor açarım o şey. Yani sapık çünkü sapıklarla uğraşıyorum. Beni sapıklarla uğraştırıyorsunuz ya. Anlamıyorum ya. Şu an burada tam 2 saate yakın bir yayın yapıyorum. Saat 1:30 oldu. 2 saat yayın yapacağım daha. Bir 2 saat daha yayın yaparım. Ama kimseye film izletemiyorum çünkü yanlışlıkla Melikem'den girmeyi unutmuşum. Kim olsa belki yapabilirim. Ama şu an Melikem'den girmeye çalışacağım. Ah, bu da ya bu da 10.000 kişi neden böyle gelip gidiyor, gelip gidiyor, gelip gidiyor. Bu da tamam, bekle bekle. Yayın yapmakla uygun yani yayın yapma o kadar yorgunum. Uyuyacağım aslında yok yani. İlk kapasam bak şöyle alıyorum. Sonra şöyle kamerayı kapıyorum. Sonra kamerayı kapayınca sesi de kapıyorum. Sonra burada yayın açık kalıyor ama yani gelmeni gerekmiyor. Ve şu an ben yine sıraya gelmişim. Birinci sırada 8. kişi olarak en iyi insan değilim ama çok da kötü değilim. <laughs> Ve şu an yayını alacak. Yayına kim gelmek ister? Pınar hariç başka kim gelmek ister? Kim gelmek ister? Kim gelmek ister? Ertuğrul Özkan gözüme. Ertuğrul Özkan.